Bazen yürekler ağza geliyor, bazen de heyecan doruğa çıkıyor. Atlı cirit Erzurum'da vazgeçilmez ata sporlarının başında geliyor. Türk tarihi boyunca at kültürün önemli bir parçası oldu. Atlı cirit de Türklerin vazgeçemediği sporlar arasında yerini aldı. Cumhuriyet sonrası ilk atlı cirit kulübü bin dokuz yüz elli yedide Erzurum'da kuruldu. Sonrasında ise Erzincan, Bayburt, Ankara, Uşak, Manisa ve Malatya'da kulüpler kuruldu. Ve böylece Anadolu'da atlı cirit profesyonel bir şekilde icra edilmeye başlandı. Erzurum'da atlı cirit heyecanı hala tazeliğini koruyor. Kentte Türkiye Şampiyonası'na hazırlanan takımlar kıyasıya mücadele ediyor.
Biz Süper Lig olduğumuz için bizim sınır ta dokuzuncu ayda. Bölgesel elemeler e, büyük bir ihtimalle seçimden sonra başlayacak, şey yapacak. Bütün takımlar harıl harıl çalışacak.
Maç iyi ortada gidiyor şu anda. Onlar da bizim karşı rakip de arkadaşlarımız. Dostluk müsabakası yapıyoruz. Şu anda ortada gidiyor.
Şu anda iyi. E, acemi atlarımız var. Onları e, deniyoruz. Onları alıştırmamız gerekiyor. Çünkü önümüzde bir güzel bir sezon bizi bekliyor. Güçlü rakipler var. Allah nasip ederse bu yıl iyi bir dereceyle bitirmek istiyoruz.
Erzurumlular da hafta sonlarını cirit müsabakalarını izleyerek değerlendiriyor.